Evet arkadaşlar, ben Tarık Satar. Nasılsınız bakalım? Ekime başladık. Çok güzel yağış aldık arkadaşlar. üç dört gün ekemedik. Bugün ekime başladık. Gördüğünüz gibi çalışmalara tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Ekiyoruz arkadaşlar bugün. Durmak yok. Tam gaz devam. Yan bir tarla burası arkadaşlar gene. Case ile ekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yapıyoruz bu işi bak. Böyle kendimi göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, ekime tam gaz devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Case ile ekiyorum yetmiş beşlik. Ayçiçek ekimine devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Yapıyoruz bu işi be. Çalışmalara tam gaz devam arkadaşlar. Durmak yok. Yola devam. Ekiyorum arkadaşlar. Ekime devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şöyle kendimi göstereyim. Ekeceğim arkadaşlar. üç dört gün ekeceğim. Evet arkadaşlar. Ben Tarık Satar. Gördüğünüz gibi gece de ekiyorum. Durmak yok. Yola devam. Görüyorsunuz koçlarım olarak gece gündüz ekime devam ediyoruz arkadaşlar. Çalışmalara tam gaz devam. Ayçiçek ekimine koçlarım bitirecek arkadaşlar. Hayırlısından. Yarın ben kendi motorumla başlayacağım tekrardan ekme. Görüyorsunuz gece gündüz ekiyorum arkadaşlar. Yapıyorum bu işi ben. Seri iki ile ekiyorum arkadaşlar. Tam gaz, durmak yok. Dönüşlerde sade bire takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kılavuzları değiştirdim arkadaşlar. Yapıyoruz bu işi be.
Evet, ikiye taktık makineyi, saldık. Verdim ayarı gidiyor arkadaşlar. Tam gaz. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Boğazlarım ağrıyor. Olacak o kadar ben. Yapıyorum bu işi ben. yetmiş beşlik caseyle ekiyorum arkadaşlar. Tam gaz. Gördüğünüz gibi çalışmalara tam gaz devam arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum.